Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ekibi topladık iki üç kişi. Ee, onlara da katıldıkları için teşekkür ederim. Yakında güzel de bir e, kutlama yapacağız bin abone için. Her neyse. Şimdi bugünkü videomuzun konusu şu görmüş olduğunuz dağa tırmanacağız. Motorlarımızı aldık. Sanchez'dir. Ee, Sanchez de Manchez değil mi?
Evet abi.
Tamam. Manchez yeni kayo...
G F Aze'nin kullandığı Manchez, benimki de Manchez Scout. Yeni gelen iki motor.
Tamam. Benimki de Sanchez. Manchez bu arada arkadaşlar Cayo Perico'su de geldi. İsteyen alabilir. Şimdi hemen çıkalım dağımıza. Sen de gel. Bin arabana, motoruna.
Biri Warstock'ta, biri de şeyde e, sarılı şirkette, adını unuttum.
Ee, Soundtime.
Hı, doğru.
Tamam. Önden sen gitsene, ben şeyi kırdım. Hah, tamamdır.
Olur abi.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz?
Daha doğru tırmanalım abi işte, gel düz.
Bu- burası değil miydi? Ha burası burası.
Mesela gel.
Fazla hızlı gitmeyin, uçarsınız valla.
<laughs> Evet, benim motor fazla hızlı, uçacağım birazdan da.
Evet.
Abi gel istiyorsan sen bunu kullan, hem yeni motor.
Yok benimki şey ya. C E O Vehicle.
Ha, o yüzden bilemedim değil mi?
Aynen. Lan dikkat.
Hep çarpıyor Arda sağ olsun.
Oo.
Ben çarpmıyorum ya.
Ben çarptım.
Arkadaşlar az sonra da Los Santos'un muhteşem manzarasını göstereceğiz size de hemen.
Paraşüt istiyor musunuz?
Ha, o paraşütü alın ya yoksa.
Yok lazım değil. Lan. Lan uçtu mu?
Yok.
Ha yok buradasın.
Yok, yanlışlıkla oldu yok.
Tamam gidelim.
Gaza çok yüklenmemek.
Bu arada offroad yapmak
Ha.
<laughs> Evet, ne yapıyorsun?
isteyenler haritada şuraya gelince e, yolu takip edip yapabilirsiniz. Oyunun en yüksek yeri burası arkadaşlar. Bir tane teleferik var. Biliyorsunuzdur zaten orayı.
Arda aşağı uçacak biraz.
Lan oğlum ters yola girdim, burası değil.
Yok ya.
Şu...
Ben güzel sürüyorum.
Lan burası kapalı, yola kapalı oğlum. Buradan gireceğiz.
Emir abi sen de beni.
Lan gittim, düşüyorum.
Emir abi uç.
Allah kahretmesin, gidiyoruz.
Ha, çıkarsın abi, tek teker çıkman lazım, daha hızlı çık.
Ah shit, kaldık burada.
Ya ben de uçtum abi, sana şey yapacağım.
Aa sıçtık, bu sefer sıçtık.
Abi gel bak, gel gel şuradan alırsın.
Aa tamam, geliyorum. Kalk motorcuk.
Tırmandım abi, gel sen.
Kalk. Ah tamamdır. Bayağı zor bir şey motoru kullanmak. Bizim şeyde gelsin.
Ee, Arda da uçmuş galiba.
Görmedim. Biraz F P S'te kullanmayı deneyeceğim.
F P S'te uçarım ben ama neyse. Aha, bir, bir beleş
F P S çok zor olur ya.
Ben de F P S'te kullanmayı deniyorum da uçacağım şimdi, uçmadım ben.
paraşüt daha. Ben az daha uçuyordum.
Ben de F P S denedim sen deneyince.
Size de kol titriyor mu? Ben de bayağı titremeye başladım.
Bende de titriyor biraz.
Ben de azar azar titriyor bende.
Ben de aşırı titriyor ya.
Oo, bu düz yoldan F P S yakışır buraya.
<laughs>
Yehu.
Of, F P S çok korkutucu ya. Ben bir de kask tak.
Evet. Bir de gecenin karanlığı saat saat gece ikide hangi deli gelir ki zaten bu dağa çıkmaya?
Aynen öyle.
Biz geldik abi.
<laughs> Biz deliyiz kardeşim. Çıkarız. Şimdi az kaldı. Gel. Aa, gelmişiz. Motorları bir
Geldik abi.
Ya.
yukarı park edelim şuraya.
Abi gelsene gel bak şurada demir çubuk var ya, oradan gitmeyi deneyelim.
Şu şey mi diyorsun? Şuradaki.
Bak bak.
Düşersin.
Oğlum deli misin lan? Nasıl gideceksin oradan? Neyse ben...
Of, yo geçti.
Lan ben sana bindim.
Ha.
Dur dur, kendi motoruma bineceğim.
Abi başardım ben.
Helal be. Şimdi ben...
Ben başardım abi.
Ah.
Ben muhteşem motorcu skillslerimle
Başarım. Ah. Ben direkt aşağı düştüm.
ben de başardım. Şimdi inmeyi deneyelim şuradan. Of, inmeyi de yaptık. Fenayım be. Babam da mı motorcuydu be kardeşim? Bak bakalım bir daha deneyelim. Abi bu sefer yapamayacağım bak. İçimde öyle bir şey var. Oha. <laughs> Dediğim oldu lan. Şimdi inelim mi yoksa buradan atlayalım paraşütle? Ne yapalım?
Ne yapalım abi, gel nedir? Hepiniz bu çatıya çıkın, buradan aşağı uçalım.
Oo, en sevdiğim. Uçmalı kaçmalı şeylere bayılırım. Hangisi?
İnşallah hepimiz ölmeyiz de.
Ben...
Motorla mı çıkacağız çatıya?
Bence hepimiz öleceğiz ama neyse. Dur.
Bende paraşüt yok.
Al orada şeyden.
Nerede var?
Çatıya bu şeyden çıkacağız değil mi yine? Bu.
Tabii.
Tamam. Ah, çıkamadım.
Yavaş gelin abi, hızlı gelmeniz gerekiyor ki.
Tamamdır. Bu ve bunun gibi eğlence videoları için like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Benimki de düşmeye başladı.
Hadi hemen çıktık buraya.
Abi dokunma motorlara düş.
Bak çıktık buradan mis gibi yere sabahın ilk ışıklarında gece dört buçukta muhtemelen yapılmayan bir şey deneyip buradan son hız alıp şehre kadar uçmayı deneyeceğiz.
Ben de
Önden sizi alalım. Ben en son gideyim.
Arda hadi bakalım. Hadi Arda.
Hadi yaparsın koçum.
Arda hadi.
Hadi. Hop. Yapsana oğlum.
Arda.
Ya yapmazsanız ben yapacağım hadi.
Arda hadi.
La adam öldü.
Aa öldü.
Hadi ben gidiyorum o zaman. Hadi, hadi görüşürüz, kaçtım ben. Oy. Oy yavrum oy. Oy nereye kadar uçtuk? Ulan düştüm. <laughs> Normalde sen de gel.
Abi ben de geliyorum şimdi.
Normalde arkadaş.
Ben takıldım abi.
Ah düştüm. Normalde normalde biz buradan in- inecektik.
Abi ben takıldım buraya.
Atlamayı tercih ettik. Biraz delilik yapıp. Hadi sen de gel. Bekleyelim. Lan adam takılmış orada.
Abi ben takıldım buraya. Ben fotoğrafını atayım mı sana?
<laughs> Dur izleriz videodan sonra şeyi bakacağım. Şimdi. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık e, tane eğlence yeter umarım. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.